Buğlem bak geliyor. Geliyor. Geliyor da geliyor. Geliyor. Geliyor da geliyor, geldi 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 geldi. <laughs> Buğlem bak bir daha geliyor. Geliyor. Geliyor da geliyor. Geliyor. Geliyor geliyor geldi geldi. <laughs> Bak bir daha bir daha geliyor. Hayır dön dön, olmadı, böyle değil. Dön sen he. Geliyor. Geliyor. Geliyor buradan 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 geliyor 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 geliyor. Geliyor. <laughs>
Tünelden geçti.
Geliyor. Geliyor da geliyor.
Bu tünelden geçiyor.
Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geldi geldi geldi.
Tünelden geçti.
Evet, tünelden geçti.
Böcek.
Geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Hapse attım.
Hapse atma. Geliyor. Gel Ay, aa, Buğlem ne yaptın?
Hapse attım.
Bırak beni Buğlem, hapse atma. Geliyor. Geliyor da geliyor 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 gidiyor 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 geldi geldi geldi.
Baba, babam, babam.
<laughs> Efendim.
Ben bir başka ablanın oraya gittim Ayşe'ye.
Evet.
Orada bir merdivenlerden araba kullanırken çok uykum gelmişti.
Evet.
Biz oradaydık, balkondaydım ben. Yere oturmuştum. Bir merdivenlerde yangınlar var. Çok kötü bir yangın.
Evet, çok kötü yangın olmuştu değil mi babacığım? Evet, görmüştük biz de.
Evet. Şurada itfaiyeci amcalar söndürmüşlerdi.
Evet. Eyvah Buğlem gene bir şey geliyor. <gasps> Hapse attın Buğlem. Bırak. Geliyor. Geliyor da geliyor. Geliyor geliyor.
Aha arkadaşlar yaptım.
<laughs> Geliyor. Geliyor da geliyor. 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 Buradan buradan buradan. Aa! <laughs> Hadi arkadaşlar bir bay bay yap bakayım.
Babam bak. Bay bay.